Herkese selam. Yeni bir çalışma ile devam edelim. Seyfi Hoca'nın notlarını buldum. Çok güzel hazırlamış. Beraber bakalım. Phrasal verb'lerimiz. Make up, oluşturmak. Account for, uydurmak. Fabricate, telafi etmek. Put off, ertelemek. Postpone, delay, hold off, suspend. Find out, öğrenmek, bulmak. Learn. Identify, uncover, reveal. Make out, bir şeyi, birini anlayabilmek, işitebilmek, görebilmek. Recognize. Put up with, tahammül etmek. Tolerate, endure, withstand. Make up for, telafi etmek. Compensate for. Take over, ele geçirmek. Yönetimi, kontrolü devralmak. Seize. Break down, bozulmak, parçalanmak. Fall apart. Pull through, iyileşmek. Get over, recover from. Deal with, ile baş etmek, başa çıkmak. Cope with, ile ilgilenmek. Put out, söndürmek. Extinguish. Set out, yola çıkmak. Set off. Set up, kurmak. Establish. Take up, zaman almak, yer kaplamak, başlatmak. Bring about, sebep olmak. Cause. Bring up, çocuk büyütmek. Raise. Gündeme getirmek, istifra etmek. Carry out, gerçekleştirmek, yapmak. Fulfill, perform. Give up, bırakmak, vazgeçmek, pes etmek. Quit, renounce. Hold up, geciktirmek. Delay, engellemek, silahla soymak. Turn down, reddetmek. Refuse, reject, sesini kısmak. Account for, açıklamak. Clarify, hesabını vermek, bütünün parçasını oluşturmak. Break into, zorla, soygun amacıyla girmek. Break into, burgle. Come across, karşı karşıya gelmek. Encounter. Bump into, run into. Come up with, çözüm, fikir, alternatif üretmek. Suggest, contrive, mastermind. Get off, araçtan inmek. Disembark. Keep up, devam etmek, e ayak uydurmak, ayak uydurmak. Keep up with, e, e ayak uydurmak. Catch up with, keep pace with. Put down, isyan, isyanı bastırmak, yere koymak, yazmak. Put through, telefon, bağlamak. Settle down, yerleşmek, durulmak, uslanmak. Mature, come of age, ripen. Sort out, sınıflandırmak, classify, çözümlemek. Take after, benzemek, resemble. Turn out, olduğu ortaya çıkmak, to be. Turn over, tersini çevirmek, overturn, teslim etmek, döndürmek. Build up, birikmek, accumulate. Clear out, boşaltmak, temizlemek. Cope with, ile baş etmek, üstesinden gelmek. Cut off, kesmek, mahrum bırakmak. Keep off, yaklaştırmamak, uzak tutmak, keep out. Look after, ilgilenmek, göz kulak olmak, take care of. Make do with something, elde olanla idare etmek. Survive, get by with, eke out, subsist. Put on, giymek, wear. Rely on, güvenmek, bel bağlamak. Depend on, count on, have faith in. Run through, gözden geçirmek, prova etmek, rehearse. Take off, uçağın kalkması, elbise çıkarmak. Turn on, açmak, radyo ve benzeri, switch on. Turn off, switch off ise kapatmak. Turn up, sesini açmak, çıkıp gelmek, show up. Use up, kullanıp bitirmek, tüketmek. Deplete, consume, exhaust, supply. Work out, çözmek, solve. Hesaplamak, figure out, bulmak, halletmek. Back up, birini desteklemek, arka çıkmak, sustain, uphold.
Carry on. Verb ing, devam etmek, ilerlemek. Keep on. Come into, girmek, miras ve benzeri bir şeye konmak. Depend on, bağlı olmak. Rest on. End up, kendini bir yerde, durumda bulmak, sonunda e varmak. Get away with, alıp kaçmak, paçayı kurtarmak. Break away from, yanına kar kalmak. Get over, üstesinden gelmek, iyileşmek, kurtulmak. Recover, overcome. Give in, teslim etmek. Yield to, succumb to. Keep on, yapıp durmak. E devam etmek. Carry on, go on, move on. Keep out, uzak durmak, yaklaşmamak.